Ha, şuradaki merhaba. Şuradaki şeyi de alayım ben. Son olarak şunları kırayım arkadaşlar. Arkadaşlar taşındım. Artık bu evde yaşamıyorum. Her şeyi kırmak zorundayım. Evet arkadaşlar. Şunları kırayım. Şurayı düzeltirim birazdan. Arkadaşlar. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar taşınıyorum bugün. Bu küçük evde arkadaşlar taşınıyorum. Büyütmeye çalıştım arkadaşlar bu evi ama bu kadar büyüdü. Ben de artık taşındım. Bu arada sevmedim arkadaşlar. Burayı sevmedim. Çünkü arkadaşlar Kaan'ın, Çınar'ın evlerine bakınca benim evim bunların yanında küçük kalıyor. O yüzden de ben de taşınayım dedim. Zaten yeni yeni kişiler geldi. Yeni köylüler geldi. Arkadaşlar köylüler taşınıyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde ben koymuyorum köylüleri. Nasıl geliyorlar deyince arkadaşlar. Arkadaşlar bakın köylüler şehrime demir golem bile getirdi. Bakın hemen göstereyim. Nerede bu? Heh, arkadaşlar köylüler şehrime demir golem bile getirdi. Arkadaşlar neden server şekilde oynamıyorsun diyorsanız arkadaşlar demir golemler bana saldırıyor. Beni uçuruyorlar arkadaşlar havaya. Kaç kişiler. Hop. Şunları da kırdık. Aa bakalım. Hop arkadaşlar. Şuradaki süsü de kıralım. Hop. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi gidelim. Evet arkadaşlar. Evimizden çıkalım artık. Eski evimizden tabii. Arkadaşlar yeni evimizi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar hemen bu evden çıkalım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Max, Alex ve Ayaz burada değil. Ayaz nerede arkadaşlar? Bakın arkadaşlar her yerde bir demir golem var. Burada da var. Evet arkadaşlar yeni yaptığım villada arkadaşlar artık ben yaşıyorum. Burada da Max, Alex ve Ayaz var. Hala buradalar arkadaşlar. Ve koruma köylüleri hemen bakalım arkadaşlar onlar ne yapıyor. Koruma köylülerine hemen bakalım. Şu ortadakine bakacağım. Bakayım nerede? Heh, ne yapıyorsun? Koruma köylü. Arkadaşlar şu anda bir şey yok. Bir şey yapmıyor. Ben de, arkadaşlar şehrin dışında yaratık varsa diye bu koruma köylüleri koydum arkadaşlar. Öldürsünler diye. Şu Creeper'ı da öldürelim. Şehrimizi zaten patlatan o. Evet arkadaşlar bu güzel villa artık benim. Havuzlu arkadaşlar. Bir modern, modern ev. Arkadaşlar bu evi çok sevdim. Kendim yaptım. Arkadaşlar ve gittikçe şehrimiz büyüyor arkadaşlar. Bir de bina yaptım arkadaşlar. 10 katlı bir gökdelen. Evet arkadaşlar hemen göstereyim.
10 katlı arkadaşlar. Buraları ışık koymayı unuttum. Ama burada her şeyimiz tam. Evet arkadaşlar. Birinci kat burası. İkinci kat. Üçüncü kat. Hepsinin balkonu var arkadaşlar. Hepsi aynı. Sadece fotoğraflar farklı arkadaşlar. Dördüncü kat. Beşinci kat. Altıncı kat. Yedinci kat. Sekizinci kat. Dokuzuncu kat. Ve 10. kat arkadaşlar. Arkadaşlar burada şehrin manzarası çok güzel gözüküyor. Evet arkadaşlar, arkadan ses geliyor ama arkadaşlar buradan şehrin manzarası harika. Arkadaşlar yollar, evler, bir sürü ev var arkadaşlar. Ve bunun emeğini bilin. 2-3 tane ev başkası yaptı. 2-3 tane ev başkası yaptı ve buradaki bütün her şeyi ben yaptım arkadaşlar. Bu şehrin tamamı benim. Evet arkadaşlar, ben bu konuda birazcık düşündüm arkadaşlar. Normalde bu şehrin belediye yardımcısı Kaan. Belediye yani ben belediye başkanıyım. Belediye başkanı diyorum. Şehrin başkanıyım arkadaşlar bu şehrin. Arkadaşlar ve şehrin başkanı yardımcısı arkadaşlar Kaan. Ama Kaan'la sadece neden? Kaan'la ilk yaptığımız şeylerden biri bu arkadaşlar. O yüzden Kaan'la beraber diyelim. Evet arkadaşlar, ama Kaan arkadaşlar biz nasıl bu şehri yapmaya başladık Kaan'la? İlk olarak arkadaşlar Çınar'ı tanıyorsunuzdur. Çınar bizim kuzenimiz Kaan'la birlikte. Arkadaşlar ilk olarak bu evlerle yarıştık arkadaşlar. Kiminki daha ev güzel Çınar'a soracaktık. İlk olarak arkadaşlar Kaan bu evi yaptı diyemem. Kaan daha farklı bir ev yaptı arkadaşlar. Ben de bu evi yaptım arkadaşlar. İlk ev ve ikinci ev arkadaşlar bu. Ama arkadaşlar bu ev hem iki katlıydı şu an gibi değil. Hem büyüktü. Arkadaşlar böyle değişikti. Üstü balkonu arkadaşlar çok değişik bir evdi. Çok kötü bir evdi Kaan. Özür dilerim ama öyle bir evdi yani. Arkadaşlar ben de bu evi yaptığımdan beri böyle. Arkadaşlar ilk bu yarışla başladı. Sonra da bazıları da dedi ki, bazıları bana dedi ki neden şehir yapmıyorsun, çok güzel yapıyorsun, şöyle böyle yapıyorsun arkadaşlar. Ben dedim ki neden şehir yapmayayım. Doğru arkadaşlar, çünkü çok güzel evler yapıyorum. Çok değişik de evler yapıyorum. Ve bunları beğenenler de oluyor. O yüzden de ben de bu şehri kurayım dedim. İlk yapılan şeyleri göstereyim arkadaşlar size. Bu birinci değil, bu birinci bina. Birinci ev benim evim, eski evim. İkinci ev bu ev. Üçüncü ev bu ev.
Arkadaşlar dördüncü ev. Dördüncü evde bu. Arkadaşlar. Beşinci ev bu. Ay, beşinci ev değil bu. Beşinci ev bu arkadaşlar. Altıncı ev bu. Yedinci ev bu. Of, çok fazla ev yaptım arkadaşlar. Şu anda şehirde yaklaşık 20 tane ev ya vardır. Binalarla birlikte. Evet arkadaşlar, bu kadar. Yeni evimi göstereyim size. Çoktan taşındım ben. Son o eşyaları kırıyordum arkadaşlar. İşte yeni evim. Arkadaşlar burası benim yatak odam. Yatak odamla oturma odasını aynı yerde yaptım. Arkadaşlar burada da hemen inelim. Arkadaşlar ben burayı lavabo yaptım. Yarası çıktı. Allah bismillah tek yedi. Evet arkadaşlar, burayı lavabo yaptım. Tamam mı? Sonra burayı da duş yaptım arkadaşlar. Yıkanmak için. Şurada şöyle yıkanıyorsunuz. Kapıyı kapatıyorsunuz. Şarkı söylerken istediğiniz gibi. Evet arkadaşlar. Daha başka şeyler yapmayı düşünüyorum buraya. Mesela mutfak yapacağım arkadaşlar. Mutfak. Buraya güzel olur bence. Bakın nereye yapabilirim. Bu üst katı da yapabilirim arkadaşlar mutfağı. Direkt şuraya yapabilirim mutfağı. Düşünüyorum böyle. Çünkü aşağısı arkadaşlar bodrum gibi bir yer. O yüzden oraya mutfak yapmayı hiç aklıma getirmedim. Evet arkadaşlar, yeni evimde böyle arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Yarınki videoyu kaçırmayın. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi bu evi beğendiyseniz bu eve like, bu eve arkadaşlar tam tamına arkadaşlar tam tamına kaç like gelsin? Arkadaşlar tam tamına 30 like gelsin arkadaşlar. Çünkü zaten fazla izleyen yok. O yüzden arkadaşlar, evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Bu güzel evi anlattım. Taşındım arkadaşlar bugün. Ve bugün bu güzel buradaki korumaları gösterdim arkadaşlar. Korumaların da şeyleri burada işte. Güvenli yerleri. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.